Boğazında değil artık ta midesinin en dip köşelerinde almak çok kolay değil. Yani böyle çok sürmanşet bir şeyim yok ama üç puanın ne kadar kıymetli olduğu ve almak isteyen takımların sonuna kadar ne kadar mücadele ettiğini sahne alan bir maç izledik.
Ali Gültiken.
Hayaller ve gerçekler veya hayal ettirenler veya gerçekleştirenler diye de atabilirim ben başlığı. Çünkü evet öyle attım.
Öyle attım.
<laughs> Çünkü e, sezon başından beri hayal ettiren bir Fenerbahçe var. E, hayal ettirenin yanında sahada gerçekleştirenler var. E, şimdi o hayallerle gerçekler aslında birbirinden e, çok uzakta değil Fenerbahçe'de, öyle görünüyor. Yeni bir kadro, e, kendi içerisinde hakikaten önemli e, oyuncular var ve bunlar e, sahada da gerçek işlerini yapar hale geldiler. Yani baktığımızda sezon başında o transferlerle e, taraftarını heyecanlandıran e, Fenerbahçe sahada oyun olarak da oraya yaklaşmaya başladı gibi görünüyor.
Peki bunu biraz daha açacağız tabii ki. Tuncay Şanlı. Ee, ilk yarıda aslında sadece gollerin olduğu bir maça sahne oldu, değil mi? Yani üç tane duran toplar ama
Duran toplar.
Bu, bu arada sınıfı geçtik.
ikinci yarı
Yani bol gollü olur dedik. beş gole sahip oldu.
Üst dedin.
Sınıfı geçtik yani hepimiz.
evet, bol gol.
Senin derdin oydu zaten ilk başta.
Tabii canım.
Ama yani gollerin oyuna dönüşü ve oyunun aynı zamanda daha keyifli tarafı ikinci yarıdaydı. İkinci yarı başka bir oyunu seyrettik.
üç birden sonra e, uzun bir aradan sonra beklenen bir Fenerbahçe izledik mi? Evet. İstediği zaman pozisyona giren, e, Gustavo'yu ceza sahasında gören, sürekli baskı kuran, kenarları orta anlamında hem Nazım, özellikle Caner her alandan orta yapabileceğini söylemiştik. Uzun bir aradan sonra keyifli, gol pozisyonuna giren, çok fazla üreten ki e, Valencia ve Valencia'dan özellikle o üretkenliği görmese de ama merkezden de olsa çok fazla pozisyon vardı. Oyuna giren Cisse aynı şekilde çok net pozisyonlar kaçırdı. Bol pozisyonlu, üretken, keyifli, izleyicilere keyif veren, Fenerbahçe taraftarına keyif veren çok fazla dakikalar vardı. Ama sonlara doğru yine baskı yedi. Özellikle aynen e, belki Altay'ın üzerine gitti ama Altay orada hem canlı kalması, bir anda refleksle çıkarması, son dakika yine maç bitebilirdi.
Fatih Karagümrük maçında olduğu gibi değil mi?
Ama Ali Hocam'ın attığı manşet gibi hayal edilen Fenerbahçe, o kalite e, istediği zaman neler yapabileceğini, bu transferler neden yapıldığını bence sahada çok net göstermiş oldu. Ozan'ı bence ayrı tebrik etmek gerekir. Milli maçtan evet moralli geldi dedik ama inanılmaz bir mücadele vermişti maçlarda. Ve bugün de tabii ki yani oyunun her alanında vardı.
Pelkas'a golün ortasında da asisti yaptı.
Yani tabii.
on bir on iki günde dördüncü maçını oynadı değil mi?
Ve yani e, maçı Ozan aldı diyebiliriz bana göre.
Çok önemli.
Evet, takım performansı, bireysel performanslar, Gustavo'nun kalitesi, hepsini sayabiliriz. Altay'ın performansını, Caner'in, ama Ozan'a ayrı bir parantez açmak gerekir. Göztepe'de de e, İrfan Can'ı tebrik ediyorum. Çok genç, pırıl pırıl bir kaleci. E, umarım böyle devam eder.
Pelkas ilk maçına çıktı. İlk de golünü attı ve aynı zamanda Süper Lig'de gol atan ilk Yunan futbolculardan birisi Fenerbahçe'de.
Evet.
Yani ilk Yunan futbolcu oldu aslında Fenerbahçe'de. Gerçekten mutluyum. Gol de attım. Galibiyete yardımcı oldum. üç puanı aldık. Mutluyuz. on numara oynuyorum. Ancak kenarda oynamayı da seviyorum. Oynadığım bölgeden bağımsız takıma yardımcı olmak istiyorum. Oynadığım bölgeden bağımsız bir şekilde takıma yardımcı olmak istiyorum diyor. Sangare bugün Gökhan'ın yokluğunda oynadı. Galibiyet için mutluyuz. İyi mücadele ettik. Ancak daha da iyi olabilirdik. Net pozisyonlar yakaladık. Pozisyonlar da verdik. Bu takım ileriye gidebilir. Rakip takımın kalesinin orada biraz daha etkin olmalıyız. Arka tarafta da etkin olmalıyız. Kendi performansından memnun değilim. İlk maçımda heyecanım da vardı. Kazandık, mutluyuz diyor. Ve Serdar Aziz, önemli bir deplasman galibiyeti oldu, kazandık ama hakem maçın önüne geçti. Bu maçın berabere bitmesi için elinden geleni yaptı. Penaltı pozisyonunda rakip kendini yere atıyor ve hakem VAR'a bile gitmedi. Maçlarda hakemleri suçlamam, varsa eğer hatamı kabul ederim. Gol attım, mutluyum. iki üç haftadır kadroya giremiyordum. Hocamız şans verdi, ben de elimden geleni yaptım. Kart cezalısı Lemos'un yerine bugün Serdar oyuna giren isimdi. Tümer Metin, Serdar'ın açıklamalarında hakem bölümü var tabii ki. Onu pozisyonlarla birlikte değerlendirip daha iyi olur.
Bence daha iyi yaparız. Evet.
Yani direkt, çünkü hakemle her zaman e, bizim bir alışkanlığımız, önce oyunu değerlendiriyoruz. Hem futbolcuların hem teknik adamların müdahaleleri ve o mücadelelerini değerlendirmemiz açısından, ama Serdar'ın bu konuşmasını tabii ki pozisyon analizinde tekrar önümüze getireceğiz ve onun üzerinden de yorumlayacağız. Biz önce maç, maçı buyurun.
Oyuna dair, oyuna dair birkaç bir şey edelim e, fikirlerimizden. Şimdi olağanüstü bir kadro kuruldu deniyor. Bu kadronun sahaya yansımasının dört haftalık periyotta tam yüzde yüzde gördüğümüzü söyleyemeyiz. Oyunun artıları var, eksi tarafları var Fenerbahçe adına. Bugünkü doksan, bu akşamki doksan dakikanın da e, benzer yorumu yapılabilir. Şimdi şöyle, tecrübeli, deneyimli kadrolar bazen sadece inisiyatifle oynarlar. Yani skoru aldıktan sonra oyunun her anını soluyarak, oyunun her anını kendi istekleri doğrultusunda çevirebilirler. Şimdi iki tane maestro, iki tane usta ayak, iki tane oyun görüşü yüksek, deneyimi fazla, internasyonel seviye oyuncusuyla, yani Gustavo ve Sosa'dan bahsediyorum, oyunun patronlarından. Ee, istediğin oyunu belki önümüzdeki haftalar içinde bu oyuncuların etrafını donatarak belki Fenerbahçe görecek. Yani bir akşam şu koltuğa oturacağız ve diyeceğiz ki bu akşam Fenerbahçe adına oyunun şu bölümü hariç çok da eleştireceğimiz bir yer olmayabilir diyeceğimiz akşamlar olacak. Ama bu akşam artıları fazla olmasına rağmen galibiyetle tamamlamış takım adına söylüyorum. Oyunu sıkıntıya sokacak, kendi adına sıkıntıya sokacak eksileri de oldu Fenerbahçe'nin. Neydi onlar? Önce artıları söylemek isterim.
Buyurun.
Ee, kadro derinliğinde Erol Hoca'nın tercihlerinin son derece önemli olduğunu söyledik. Bence bu akşam Valencia son şansını kullandı. İlk on bir adına söylüyorum.
Ki elli yedide Ferdi'ye bıraktı yerini.
Hatırlayalım, Thiam'ı dört maç üst üste oynatıp bu dakikalarda çıkarıp sonra e, Pelkas'ı oynattı.
Aşağı yukarı. Evet.
Şimdi bu derin kadro içinde beş maç üst üste böyle anca yeni transfere gelir. Mert Hakan Yandaş'a gelmez bu kadar Valencia performansıyla. O yüzden bence bir değişikliğe gider orada. Bir taraf aksayınca Pelkas da kenar on numara oynuyorum ama kenar oynamayı da istiyorum dediği için söylüyorum. E, o bölgede defansla orta saha arasına girmekte zorlandılar. Valencia çizgiye atıyor. Pelkas kenara atıyor kendini. İçeri girdiğinde kayboldular. Göztepe de iyi daralttı orayı. Oyunun o bölümü tıkandı. Orada biri çıktı sahneye. Son on gündür çıktığı gibi oynadığı üç dört maçlık Ozan Tufan. Yine aldı, e, driplingle açtı. Yine aldı pasla açtı. Yine aldı sürtünerek açtı. Verdi devam etti. Boş koşuyla açtı ve mesafeyi rakip sahaya taşımaya başladı Ozan Tufan. Şimdi şurası çok kıymetli. Ali abiyle izlerken konuştuk. Sosa üzerinden konuştuk ama Ozan Tufan da birebir örneği olsa gerek. Bazen çalım atmanın ne kadar kıymetli olduğundan bahsediyoruz. Ama adam eksiltmek sadece çalımla olan bir şey değil. Bazen pasta da eksiltirsin. Yani şuradan şuraya verdiğin bir pas iki kişiyi oyundan düşürebilir. O da takımın rakip kaleye gitmesinde çok avantajlı pozisyona getirebilir dakika itibariyle. Ozan bunu yapanlardan. Tuncay iyi yapardı. Rakibin boş arkasına. Ben gidemem boş arkasına. Gidemezdim de. Ama gidene atma meziyetim vardı benim. O da boş defans arkası koşuyu atar. Ve defansın bütün ahengini, adım sayısını ve kaymalarından oralardan fırsat çıkarırdı. Şimdi Valencia olmasına rağmen bu meziyeti atmıyor defans arkası koşuyu. Pelkas ayağına istiyor. Önde Samatta ayağına istiyor. Göztepe de iyi kapattı. Bir tek Ozan'a kaldı orası. Geldi bekin arkasına koşu attı. Murat'ın arkasına. Geldi Berkan'ın arkasına koşu attı. Bir bozdu orayı. E arkadan kuran da oyuncunuz var. Bu koşulara cevap verebilecek topları da alıyorsunuz. İlk yarının yıldızı Ozan Tufan. Oynadığı bölüm içinde. Sonra e, oyunu buldu Fenerbahçe. Golleri buldu. Kalesinde görmesine rağmen bir duran topla cevap verdi. İçeri gidip geldi. iki bir ilk yarı için söylüyorum. Sıkıntılı olabilir. İçeride muhtemelen yoğunlaşma şu doğru. Göztepe baskılı, baskılı başlayabilir. Biraz tutalım, oynayalım dedi Erol Hoca. Üçü buldun. Artık üçü bulduğun dakika bu kadro için söylüyorum. üç bir çok garanti bir skor değildir. Maçın bitimine o kadar bir süre varken ama bu kadro için artık fişi çekeceksin. Nasıl çekersin fişi?
Ya topu tutarsın, vermezsin, arkasından koşmazsın, rakibi de yanaştırmazsın kendi sahana. Oynarsın burada, bitirirsin maçı. Ya da <clears throat> gidersin, öyle bitirirsin. Şimdi dört bir olsa maç, Göztepe'nin direnci de kırılacak. E dört birde fişi çekmiş diyoruz ya. üç birde deplasman için, özellikle Göztepe deplasman için fişi çekmiş bir skordur. Cisse'yle buldular iki tane. Yapacaksın.
Samatta, Pelkas, yani
Pelkas, Samatta iki tane yüzde yüz Cisse, iki tane iki Gustavo iki tane yüzde.
Gustavo.
Tamam, İrfan Can çok iyi toplar da çıkardı orada, hakkını da ver.
evet. Bir tek yani o bahsetmiş olduğunuz fişin çekilmesine engel olan tek bir isim vardı aslında Göztepe'de.
İrfan Can.
Sadece kaleci İrfan Can vardı.
Evet. Ee, hem genç kardeşimizi tebrik edelim.
Acayip toplar evet, çıkardı yani.
Çok iyi bir maç oynadı bu akşam.
Adana Spor'dan transfer edilmişti o da.
İlhan Hoca'yı tebrik edelim. Bir yabancı kaleci transferine rağmen hala e, sezon başından beri güvenip oynatıyorlar.
Evet.
Bu akşam o güveni boşa çıkarmadığı için de bir kez daha tebrik edelim. Önemli. E, çekemediğin dakika bir şekilde oyunun içinde kaldı Göztepe. İkiyi de e, ma- penaltı kararları, e, oyunun gidişatındaki hakem kararları, mu- muhtemelen pozisyonlar biz konuşurken sosyal medyada da yankı bulacak. Girene kadar da buldu. Orayı değerlendiririz. Ama ikiyi bulduktan sonra maçın son bölümünde maçın Fenerbahçe adına yıldızlardan biri hiç adı geçmeyecekken Altay olarak bitti. Son dakika pozisyonuyla. Bak, eğer üç bir bitse maç, Altay'ın adını söylemeyeceğiz maçta. Soracaksın bize birazdan Fenerbahçe adına beş tane oyuncu sayalım diye. Altay'ı söylemeyecektik. Ama vurulan kafayı çıkardığı dakika Altay'ı içeri atıyorsun. Şimdi burada eksi tarafından söyleyebileceğimiz şey şu. Bu geniş kadronun, bu deneyimli kadronun maçı oraya bırakmaması lazım. O son topa bırakmaması lazım. Fenerbahçe adına mı? Ama oyun düzelir. Oyun düzeldi, Ali abi doğru söylüyor. E, dört haftadan daha farklı bir oyun var. Ne istediğinden muhteşem bir Gustavo izledim. Onu da belirtmek isterim. Sosa'ya zaten ayrı parantez açarız.
Ali Hocam, e, aslında bugün mesela maçı izlemeyenler şöyle düşünmüş olabilirler. Fenerbahçe zor kazandı. Maçın son on dakikasını izleyenler Fenerbahçe taraftarı diken üstündedir. Eyvah yani üç ikiye her an gol yiyebiliriz düşünüyoruz. Ama maçın bütününü izledikten sonra maçı bitiren taraftar da Fenerbahçe taraftarı da demişti ya bu maç nereden nereye geldi ya? Bu maçı biz belki beş altı golle kazanacakken sanki zor kazanmışız gibi üç ikiye geldi.
Tamam. Tamam olsun.